Kerpiç eviydi.
Ha, kerpiçe mi dönüştürdünüz?
Kerpiç eviydi bu. Şimdi zuva attırdık. Güzel bir kaya gibi ev oldu. Harika bir ev.
Betonarme ev gibi. Yeni yapılmış gibi yapmış.
Beton yapılmış gibi. Şöyle buna biz de serpme zuva attık.
Anlıyorsun abi sen bu işlerden ya. İnşaat işlerinden de anlıyorsunuz ya.
Anlıyoruz, anlıyoruz.
Anlamasan. Baksana şöyle. Eski evi yeni hale getirmişsin.
Eski evi yeni hale getirdik. Burada bir ayakkabı yapacağız büyük.
Alta mı üstte mi? Ha üstte.
Buraya yaparız tabii, üstü balkon gibi olacaklar büyük.
Ha.
5 metreye 10 metre. Tabii zamanla yapacağız şimdi.
Şu tahtalar biraz bayağı kaç yılı vardır ya.
Vallahi çok ya. Bu ev 80 senelik var. 80-85 senelik var. 85 vardır yani. 85 yaşında var.
Aslında iyi böyle düzeltmeniz iyi olmuş.
Belki daha.
Sıfırdan yapmaktansa eski evler yine serin oluyor, serin oluyor.
Eski evler, Bunu ya yapılan evler hep yıktılar. Bakımsızlıktan yıkıldı. Biz ne yaptık? Aldık komple bir zuva bir badana dediğin gibi. Bir burası kaldı eski olarak. Mumine olarak da burası kaldı. Başka kalmadı.
Ha. Sizin ev sadece bu değil mi? Burası değil mi?
Burası. Evet, eski ev burası.
Anladım.
Anam babamın.
Bunlar yeni dikmiş Ümit.
Bunlar yeni dikti.
Bu da şey, insuyuz. Biraz önce dediği şeylerden değil mi?
Burası iyi söyleyeyim. Şunlar sırık fasulye.
Ha, sırık mı var?
Bunlar sırık. Yeni dikti bunlar işte sulamış geldi. Değnekler bunlardan komple.
Acılı şey salatalıklar da eski tip salatalıklar var ya. Böyle gilikli değil mi?
Eski model ya, Gilikli tabii canım.
Aslında asıl sıhhatli olanlar bu. Şekli tam şekli değil.
Doğal, Tamamen doğal. Gübre yok.
İlla şu giriyi bulacaksın değil mi?
Aa, giriyi buldun mu tadına
Ata tohumu diyorlar bu moda oldu bunlar.
Ata tohumu. Ne neyse tohumu nasıl?
Öyle mi?
Tabii.
Bu Türkiye'de ata tohumu diye moda bir şey var.
Olursa gelsin vereyim.
<laughs> Maşallah.
İhtiyaç olursa gelsin tohumdan verebilirim. İstediği kadar. Bunun tohumu eski ata tohumlarımızdan. Evet, çıkartıyoruz.
Tamam. Cevizi yeni dikmişsin.
Ceviz kestiler de aşı yaptılar da tutmadı. Kayısı yıkıldı kaldı dalları kırıldı. Şeftali öylesi maşallah.
Şeftaliler niye düşmüş ya? Bu sene hep öyle mi?
Bakmamışlar ya.
Hı?
Bakmamışlar ya. İnsan bir şeftali yemem ya. Kurtlanmış ya.
Kurtlanmış mı?
Kurtlanmış ya.
Yağmur yağdı mı? Bak aç bakayım.
Ya. Baksana ya. Kurtlanmış.
Aa, bitmiş bu şeftali ya. Ama şey var hani bakmadan ziyade hani sanki bu sene böyle şeftaliler kurtlanıyor gibi böyle yağmur çok yağdığı için mi? Siz daha iyi bilirsiniz çiftçiler de.
Yağmur yağdı yağmurdan. İlacını da attık biz onu da.
O da mı öyle? Yeni
O da öyle. Aynı aynı. Yenmeyecek bir şekilde.
pazara götürsen dışı çok iyi görünüyor ama içim.
Ama olmaz. Günah ya.
Ama şöyle de baksana. Böyle altın.
Şeftaliye bak, değil mi?
Ama işte Allah nasip olmadı mı olmuyor ya.
Olmuyor değil mi?
İlaç da çok atsan şimdi doğallığı bozulur ya.
Doğallığını bozuyor. Bizim ondan yapmıyorduk ya. Şöyle bak.
Yani evine bahçede ilaç yesen o da kötü.
Gerçekten şöyle baktığımızda insan keyif çatıyor. Ben bunu yemekten fazla şöyle baktığımda zevk alıyorum oluyor.
Değil mi?
Vallahi zevk alıyorum.
Görüntüsü yeter ya.
Görüntüsü yetiyor. Yeter ki yetişsin.
Burası yüz aşağı yok. Açılmadı öyle.
Burası kimin?
Burası şey tamam.
Hı?
Ali Özlergil'in burası.
Ha, aşağı mahalle değil mi?
Aşağı mahallenin Ali Özlergil'in. Burada satılacak.
Satlık ha?
Ha, satlık. Mahkemede mahkeme bitti mi satılacak.
Orası güzel ama şey güzel olmuş. Zeytinler çok güzel.
Tamam.
Nizami dikmiş.
Çok güzel.
Kim dikti onu?
Hüseyin Başkanım.
Hüseyin Başkanım mı?
Ha, Hüseyin Başkanım.
Böyle nizami dikmiş ya.
Nizami dikti. Güzel dikti. Bizim zeytinler de aşağıda aynı böyle işte.
Maşallah.
Allah'a şükür yani. Evet, şimdi bolluk bana yetişiyor. Bak sen şimdi bizim eski koca.
Vallahi şehir gibi bir de şuraya balkon yaparsanız tadından yenmez.
Ya buraya bakmamız gerekiyor zaten. Allah nasip eder buraya yaptık mıydı? Tadından yenmez.
Sizin manzara da güzel şöyle bakarsan ya.
Tüh, kesti şey.
İmin Ağa'nın evi gözüküyor mu? Şu İmin Ağa'nın evi mi o?
Onu Villa.
Villa. Vallahi.
Hakikaten biz şeyde kameradan ondan orayı güzel seyrederiz. Kamera sistemi var bizim komple ya.
Ha, köyde herkes kamera taktırıyorlar değil mi?
8 tane kamera var bizim burada.
Tabii canım.
Bahçelerde kamera var.
Hayvan duruyor burada. İnek minek yok mu?
Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Sen Bucak'a gittiğin için nereden?
Bucağa gittiğimiz için devamlı olarak gidip geliyoruz. Akşam kalıyoruz. Gündüz kalıyoruz dediğim gibi. Bunlardayız.